Balık baştan kokuyor yalnız. Ee, isim vermeyeceğim. Zamanında çok klas olduğu hala da iddia edilen e, bir hanım vardı. E, mankenlik ajansı hala varsa var. Baş harfi N, soyadının baş harfi E, nokta nokta E.
Evet.
Bir sürü operasyonlarda onun e, mankenleri çıktı.
Eğer ortak dostumuz bir ajans sahibi arkadaşımız var.
Ekspozisyon.
İsim vermeyelim istersen.
Evet.
E, bir zamanlar gece kulüplerinde gece birden sonra mankenler masaların arasında dolaşıp iç çamaşır defilesi yapmaz mıydı?
Ya. Ya.
Ve o, o defilelere kazın, katılan mankenler bugün Türkiye'nin en ünlü sanatçıları değil mi?
Skandal, doğru.
Ya.
Ha?
Evet.
Ah Atilla Kalpak Aslan kulakların çınlasın.
İsim verdim.
Bu sefer de ben söyledim.
Şimdi, şimdi ismi vereyim yani o ünlü sanatçıları mı anlatayım?
Efendim? Ya.
Ha? Böyle masaların arasında küçücük külotlarla dolaşıyorlardı.
Ya. Ondan sonra Haluk Levent nasıl hapishanede okuduğu gibi özel izin alındı. Hapishanede özel ses kayıt cihazlarıyla Zeki Müren'in Üşüdüm Örtsene Üstümü Anne şarkısını e, Deniz Seki seslendirecek.
Ay ne güzel.
İnşallah bunu yazan, yarın yazan gazeteler e, programımızdan alıntı olarak yazdıklarını Erol Köse'nin bu programda Her Şeyi Konuşalım da söylediğini unutmasınlar. Başlarına bela olurum.
Eskiden erkek biraz beyaz saçı çıksa boyamaz mıydı?
Türkiye'de
Şimdi kızlar daha babaları yaşında böyle onlara hakim olacak, sevecek.
temelinde ne var biliyor musunuz? Baba yoksunluğu sendromu.
Tabii tabii.
Çünkü o baba şefkatini görememiş ya.
Bunu yaşadık ama bunu yaşadık. Ben bunu ilk ilk e, sevgilimde yaşadım tabii yani.
E yani işte. Ya.
Benden yirmi beş yaş büyüktü. Babası tabii İzmir'den gelince ben yaşadım bunu işte ilk işte bilirsin zaten.
Ona hem baba olarak hem abi olarak hem sevgili olarak yani.
Çok çok yani çok çok.